Güzel çekiyorum galiba. Yani ya da güzel çekmeye çalışıyorum. Elif kargı açıyor. Ben de video çekiyorum Elif'e. Elini kesme Elif yanlışlıkla. Yavaş yavaş. Elif keserek yap, keserek.
Sakin.
Sen sakin ol. Hı.
Tek açıdan çekiyorum.
Tek açıdan çekiyorum Elif.
Nereye gidiyorsun? Çok uzağa gidiyorsun. Ne yapıyorsun?
Hı, tamam tamam.
Çiçekleri mi çekiyorsun?
Yok yok, çiçeği çekmedim. Şöyle belki oradan ağrı daha iyi çeker diye.
Hayır. Orada dur.
Tamam.
Beni çekme.
Ha, seni çekmeyeyim mi?
Hayır.
Tamam. Niye ki?
Ay çok heyecanlı.
Çok heyecan verici bir şey. Elif onu yediğin şeyin üstüne koymasana ya o şeyi.
Anne.
Hı. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ay.
Elif hediye açıyor.
Evet, bir kablo çıktı.
Evet. Önce kablosu çıktı.
Bir şey çıktı. Adaptör.
Evet. Kaç tane poşete koymuşlar onu?
Ha, bir telefon çıktı.
Başka?
Bir tane daha poşet çıktı.
Başka?
Bir de böyle asma şey oluyor ya bunun.
O neymiş?
Böyle asıyorlar. Böyle bunu alıyorsun. Asıyorsun bunu.
Ha, o telefonun kutusu mu? Yok.
Bu şarj aleti kutusu da telefonda birlikte hediye almış telefonu. <laughs>
Şarj aletini almış, telefonu hediye mi vermişler?
Aynen.
<laughs>
Şarjı yok bunun. Kabı da güzelmiş. Şarjı yok ama bunun.
Elif onun içinde şeyi
Ne bileyim, belki şarjı vardır diye. Neyse tamam, kapat. <laughs>
tamam. Çektik. Videomuzu sonlandırıyoruz.
Tamam, kapat.